Gel şuradan kuru yemiş falan da alalım. Gerçi bir dükkan kuru yemişim var ama neyse.
Oo, hoş geldiniz çocuklar. Bilal, işe daha yeni başladım. Şundan bir tatsana bakalım. Nasılmış kalitesi. Al oğlum bir tadına bak. Canım bir şey istediği zaman içine atma. Gel benden iste, ben vereyim.
Sağ ol Kuddisi amca. Al. Al. Kuru yemişlerin anahtarı. Benim kiracım olur musun?
Dert kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepimizi olsun.